Nasılsın?
Sağ ol. Allah razı olsun.
Nasılsın, iyi misin?
Elhamdülillah.
Maşallah.
Sen nasılsın, iyisin?
Allah esirgesin. Biz de iyiyiz usta, çok şükür.
Allah'ım iyilik güzellik versin.
Sağ ol usta, Allah razı olsun. İyi, yaramazlık yok. Çalışmaya devam usta. Durmak yok. Allah esirgesin.
Arkandayız maşallah.
Allah razı olsun. Biz bu işi sizlerle başaracağız inşallah. Selamünaleyküm. Ustam hayırlı işler.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Oo, sağ ol ustacığım.
Ne var?
Nasılsın?
Allah'ın bugüne şükür. Sen sorma.
Maşallah. Allah hayırlı işler versin. Bereketli olsun. Ustalarım ellerinize sağlık. Nasılsın babacığım?
Allah'a şükür, sizi sormalı.
Ustacığım. Nasılsın? Eline sağlık.
Arkadaşlar da söylüyorlar.
Allah razı olsun hepsinden.
Davut Başkan diyorlar maşallah. Çok güzel ilerliyor.
İnşallah. Sıkıntı yok. Sayenizde alırız inşallah usta.
Ha, sonuna kadar da arkandayım.
Allah razı olsun.
Evet.
Sağ ol usta. Bak beraberiz.
Evet. Allah razı olsun usta.
Sen ben yok.
Evet. Aynen öyle.
Beraberiz usta. Aynen beraber. Sağ olasın.
Evet.
Sürekli esnaf ziyareti yapıyoruz. Esnafların dertlerini dinliyoruz. Dertlerine ne gibi çareler bulabiliriz? Neler yapabiliriz? İstişare halindeyiz sürekli. Yani biz esnaf için varız. İnşallah Kahramanmaraş esnaflarını esnaflarla birlikte ayağa kaldıracağız. Şu anda bizdeki o ışığı gördüklerinden dolayı bayağı bir teveccühleri var. Biz dostlarımızı sürekli ziyaret ediyoruz. Etmeye de devam edeceğiz. Son güne kadar Allah'ın izniyle biz çalışacağız. Herkes kendine oy versin.